Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem Hocanız. Hedef Lise kanalına hoş geldiniz. Üslü sayılar videosunun ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Bu sefer sayıların ondalık gösterimlerini onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümleyeceğiz. Verilen bir sayıyı onun farklı tam sayı kuvvetlerini kullanarak ifade edeceğiz. Çok büyük ve çok küçük sayıları bilimsel gösterimle ifade edeceğiz. Şimdi çözümlemeye gelelim. Çözümleme, bir sayının basamak değerlerine göre yazılmasına çözümleme denir. Örneğin 3187 sayısını çözümleyiniz diyor burada. Çözümleyelim. Şimdi bu nasıl çözümleme yapacağız? 3 sayısı hangi basamakta? Binler basamağında. Bulunduğu basamak değerlerine göre diyor ya. Hangi basamakta? Binler basamağında. O zaman diyeceğim ki 3 çarpı 1000. Çünkü hangi basamaktaydı? Binler basamağındaydı. Artı sıradaki basamağa bir sonrakine geçiyorum. Sağdakine. 1 hangi basamakta? Yüzler basamağında. 1 çarpı 100 artı 8'e geçtim. 8 hangi basamakta? Şöyle nokta koyayım, siz artık büyüdünüz. Nokta, şu da nokta. Çarpma işareti olarak. 8. 8 hangi basamakta? Onlar basamağında. 8 çarpı 10 artı 7. 7 hangi basamakta? Birler basamağında. 7 çarpı 1. Bunların hepsini toplayınca da 3187 sayısına ulaşırız diyoruz. Devam edelim. Ondalık sayıları bir hatırlayalım. Biraz bir tanımını yapalım, bir hatırlayalım. Hani bu virgüllü sayılar var ya, sen geçmişten öğrendin. İşte onlara biz ondalık sayılar diyoruz. Bu virgülden önceki kısım tam sayı kısmı olan, virgülden sonraki kısım ondalık kısmı olan sayılar var ya, işte onlar ondalık sayı diyoruz. Mesela şöyle 3,14 denen şu 3 kısmı tam kısım, tam kısım, 14 kısmı ondalık kısım olan sayılara ondalık sayı diyoruz. Mesela 97,1. 97 ne? Şöyle tam kısım. Tam kısım. 1 ne? Ondalık kısım. İşte biz bu virgüllü sayılara ondalık sayılar diyoruz.
Şimdi çözümlemeyi biz ondalık sayılarda da yapıyoruz. Nasıl yapacağız ama? Bu çözümlemeyi ondalık sayılara uyarlayacağız. Şöyle bir şey hatırlatayım ben size. Şurayı şöyle bir çizeyim. Böyle bir not olarak. Şimdi şurada sayılar virgülden sonra onda birler, yüzde birler, binde birler, on binde birler, yüz binde birler diye devam ediyordu. Şimdi kısa bir açıklamayla açıklayayım. Burası ne? Bu basamak onda birler değil mi? Yazalım şöyle. Onda bir. Onda bir nasıl yazılıyor? Onda bir. Onda bir. 1 bölü 10 diye yazılmıyor mu? Yazılıyor. 1 bölü 10'u biz 10 tabanında üslü olarak yazarsak nasıl yazarız? Eksi 1 olarak yazmaz mıyız? Tamam. Burası ne? Burası hangi basamak? Şu. 9'un bulunduğu yer. Yüzde birler basamağı. Yüzde bir. Yüzde bir. Yüzde bir nasıl yazılıyor? 1 bölü 100 diye yazılmıyor mu? 1 bölü 100 10 tabanında nasıl ifade ediliyor? 10 üzeri eksi 2. Anladınız mı mantığı? Biraz daha uygulayalım şimdi şöyle. Direkt olarak. Şimdi ne oldu? Onda birlerde eksi 1. Yüzde birlerde eksi 2. Binde birlerde 3 tane 0 var. Virgülün sağında eksi 3. Ne oldu? Virgülün sağında eksi 1. Virgülün 2 sağında eksi 2. Virgülün 3 sağında eksi 3. Sağına doğru gidildikçe ne kadar sağına gidersen o kadar eksi 1, eksi 2, eksi 3 olarak devam edecek. Mantık böyle işleyecek çözümlemede. Bir yapalım. İlk önce bir tam kısmı bir çözümleyelim. Sen tam kısmı az önce yukarıda anladın. Şimdi bu 54 var ya, 54'ü o kısmını bir yapalım. 5 çarpı, yalnız çözümlemede artık sen neyi kullanacaksın? 10 tabanındayı kullanacaksın. 10 tabanını. Şimdi 54 çarpı 10 üzeri 1. Niye 1? Şimdi sen burada 10 elde etmek için 10 üzeri 1'i kullanmaz mısın? 10 üzeri 0 olmaz. 10 üzeri 0 neye eşit? 1'e eşit. 10 üzeri 1'i kullanacaksın burada. 10 üzeri 1 burada ne yapıyor? 10 yapıyor. 10 üzeri 1 10. 5 ile 10'u çarpacağız. Niye? Bu onlar basamağında. Tamam, devam edelim. 4 ile neyi çarpacağız? 1'i çarpacağız. Ben 1 ile çarpmak için ne yapacağım? 10'un 0. kuvvetini alacağım. 10'un 0. kuvveti kaç? Şurada yazdım 1.
Tamam, devam edelim. Virgülün bir sağında, bak şöyle tekrar söylüyorum, burası önemli. Virgülün bir sağında 2 için konuşuyorum. Onda birler basamağında, o zaman üzeri eksi 1 olacak. 2 ile 10 üzeri eksi 1'i çarpacağım. Artı 9 nerede? Şu 9. Yüzde birler basamağında. Yani 10 üzeri eksi 2. 9 çarpı 10 üzeri eksi 2. Bu da bana neyi verecek? 54,29'u verecek diyorum. Mantık anlaşıldı. Devam ediyorum. Sonrakine geçiyorum. Ondalık sayıları onun tam sayı kuvvetlerine göre çözümleyiniz. Çözümlemeyi yapalım. Benim için basit artık, ben öğrendim. Ne oldu? Tam kısmı bir çözümleyelim. Sonrasında ondalık kısmı çözümleyelim. Tam kısım ne? 3 var bir tek. 3 çarpı 10 üzeri 0. Unutma, niye 10 üzeri 0? 3 birler basamağında. Artı virgülden sonraki ilk basamak. Yani bir sağı. 4 çarpı 10 üzeri eksi 1. Neden? Bir sağında. Bu da ne oluyor? 3,4'ü veriyor bana. Anladın mı arkadaşım? Ne kadar sağındaysa, ne kadar sağa gittiysen, ondalık kısım için konuşuyorum. Üsse onun üstüne o kadar sağa gittim diyorsun. Ben bir sağa gittim mi? Bir kez sağa gittim diye buraya aşağı geçiriyorsun hemen. Olay basit yani. 691'e geldik. 691,002. Yazalım. Burada ilk önce tam kısımdan başlayalım. 6 çarpı yüzler basamağında. Ben buraya 100 yazacağım. 10 üzeri, yani 100'ü 10 üzerinde nasıl yazarsın? 2 diye yazarsın. 10 üzeri 2 artı 9'a geldik. 9 10 üzeri nasıl olur? 1 olur. Yüzler basamağı, onlar basamağı. Bir de burada 1 var. Birler basamağında nasıl olacak? 10 üzeri 1. Bitti mi? Bitmedi. Niye? Şurada bir 2 var. Sıfırları yazma. Gerek yok. Sıfırları yazmıyoruz. Çözümlemede sıfır yazılmaz. Devam. Bak 2 var burada. Burada 2 var. 1 0 1 0 2. Sıfırları tamam yazmıyor dedik de burada da en sonunda 2'yi koymuş adam. Nasıl yapacağım? Düşünüyorum şöyle. Bir basamak sağa gitmiş virgülden sonra ondalık kısımda. 2 basamak sağa gitmiş. Yine bir şey yok. 3 basamak sağa gitmiş. Yazdım 2 yapıştır. 3 basamak sağa gittim demek. Ne demek? Bak 3 basamak sağa gittim. Matematikçe konuş diyor bana burada çözümlerken. 3 basamak sağa gittim. Bu bitti. 2'yi yazdım. Ondalık kısım için 3 basamaklı sağa gittim diyoruz.
Evet. Şimdi tekrar çözümlemeye devam ediyoruz. Ondalıklı sayıları. Şimdi 16 ilk başta tam kısmı çözümlüyoruz. 16 1'i çözümleyelim. 1 çarpı 10 üzeri 1. Niye? 10 onlar basamağında bu 1. Onlar basamağını elde etmek için devam. Bu 10 üzeri 1 yazdım. 6 çarpı 10 üzeri 0. Burayı anladık. 10 üzeri 0 niye? Tekrar buradan basa basa söylüyorum üzerine. 10 üzeri 0 1'e eşit. Burada bazen kavram karmaşası oluyor. Anlaman lazım. 10 üzeri 0 1'e eşit olduğundan 0 ile başlıyoruz. 10 üzeri 0 ile başlıyoruz. Evet, artı virgülün sağında ne var? 5 var. Yaz 5'i. Virgülün kaç sağında? 1 sağında. 10 üzeri eksi 1. Evet, artı. 10 virgülün 2 sağında 0 var. Ben ne dedim sana? Az önce ne dedim? Ne dedim? Yazmıyoruz dedim. Virgülün 3 sağında ne var? 7 var. Virgülün kaç sağında dedim ben az önce? 3 sağında. 3 sağında. 3 sağında. 10 üzeri eksi 3. Ne oluyor? 16,507 oluyor. Şimdi bakıyoruz sıradaki örneğe. Hiç tam kısım yok. Tam kısımda bir şey yok. Ne var? 0 var. Bir şey yok. Ben sana ne dedim? Sıfırları yazmıyoruz dedim. Tamam. Virgülün bir sağında da bir şey yok. Virgülün iki sağında var. 9. Ne dedim? 2 sağı. Yaz 2 sağı. Artı virgülün 3 sağı. 3 sağı da ne var? 7 var. Ne oluyor? 0,097. Evet, bir an bir tereddüt ettim de yazdım sonuçta. Devam. Şimdi bu sefer de demiş ki çözümlenmiş sayıyı bul. Çözümlenmiş sayıyı bulayım. 3 çarpı 100, bu tam kısım 360. Şöyle 300 artı 60. Tamam, tam kısmı buldum. Burası 360. Başka var mı pozitif olan? Üssü pozitif olan. Üssü pozitif olan yoksa benim tam kısmım nedir? 360. Yapıştırdım 360'ı. Niye virgül koydum? Üstte pozitif olan başka görebiliyor musun? Ha, ben gördüm. Pardon, bir tane de 2 varmış orada. Şu ufak 2. 2 varmış. Pardon. Pardon arkadaşlar. 2 varmış. Bir de 2. 362. 362 yazdık. Üssü pozitif olan kalmadı. Baktım pozitif olan yok. Çak virgülü o zaman. Ne var? Üssü negatifler kaldı. Eksi 1 ne demek? Bir sağında. Yani bunun yeri şöyle yapayım. Bunun yeri burası.
Eksi 2. 2 basamak sağında, bunun yeri de burası. Bir basamak sağında ne varmış? 2. 2 basamak sağında ne varmış? 5. 362,25'tir bunun şeyi. Anlaştık? Bak çok basite indirgedik olayı. Mantığını anladık, basite indirgedik. Şimdi bak hemen buna bakalım. Tam kısım var mı? Yani üstü pozitif bir şey var mı? Yok. O zaman bunun pozitif kısmı yok. Yok. Üstü pozitif bir şey var. Yoksa bunun pozitif kısmı yok. Anladık. Devam edelim. Şimdi baktım. 2. Eksi 2 yani. Eksi 2 ne demek? Virgülün 2 basamak sağında. 1, 2. Bunun yeri burada. Sonra eksi 3. 1, 2, 3. Bunun yeri de burada. 1, 1. 1, 1. Burada bir şey var mı? Yok. Bir şey verilmemişse 0. Bir şey verilmemişse 0'dır. Yapıştır 0'ı. Devam. Şimdi çok büyük ve çok küçük sayılara geldik. Çok büyük ve çok küçük sayılar nedir? Sayıların bazıları çok büyük ya da çok küçüktür. Bunlara çok büyük ve çok küçük sayılar adı üzerinde yani. Bu sayıları onun kuvvetleriyle yazarız demiş burada. Onun kuvvetleriyle yazarız. Yani baktığımızda istediğimiz gibi yazabiliriz bu sayıları onun kuvvetleriyle. Şöyle mesela buraya getirelim. Diyelim ki ben bunu 600 yaptım. 600 çarpı kaç tane sayı var sağında? 3, 6, 8. 10 üzeri 8 yaparsak o kadar sağa gitti. Anlaştık mı? 10 üzeri 8 diyoruz. Yani yapabiliriz. 10 üzeri 8'e çarparsak bu sayıyı eski formatına geri getiririz. Evet. Buradan da mesela bir basamak sağa kaydıralım. Bir basamak sağa kaydırsak ne olur? Şu hale gelir. Şu hale. Bir basamak sağa kaydırdığımızda da ne olur? 0 virgül 1 kaç tane 0 var? 3, 5, 2, 3, 4, 5, 34 çarpı 10 üzeri eksi 1. Eksi 1 ne demek? Bir basamak sola getir demek. Eksi 1 de bunu ifade ediyor bizlere. Şimdi çok büyük ve çok küçük sayılara devam ediyoruz. Bakalım eşitliği öğreneceğiz. Nasıl eşitliği öğreneceğiz? Geçiş yapacağız bir arada. Nasıl yapacağız? Şimdi 200 çarpı 10 üzeri 3. 200'ü yazdım. Çarpı 10 üzeri 3 kaç? 1000. Ne oldu? 3 tane 0 koymadım mı? Şöyle aşağı gidelim. Şöyle eşittir diyelim. Üste koymayalım da. Şöyle eşittir diyelim.
200'ü yazdım. Kaç sıfır koyacağım? 1, 2, 3. 2000'i yazdım. Bu tarafa geçiyorum. 2000'i yazdım. Kaç sıfır koyacağım? 100'e çarptığımda 2 sıfır koyacağım. 2000'i yazdım. 2 sıfır daha koydum. Burada da 20'yi yazdım. 1, 2, 3, 4. Burada da 20, 1, 2, 3, 4. Bakın bu sayılar birbirine eşit oluyor. Birbirine eşit oluyor. Peki nasıl oluyor? Neden oluyor? Bunların basit bir formülü var mı? Şimdi gösteriyorum size basit formülünü. Mükemmel bir ipucu. Çok güzel bir ipucu. Şimdi birbirine eşit çok büyük ve çok küçük sayılar yazarken aşağıdaki formülü kullanacağız. Yani nasıl? Böyle formülü yazdım. Bunu ben biraz açıklayayım size. Diyelim ki 30 çarpı 10 üzeri 3 eşittir 3 çarpı 10 üzeri 4. Burada diyor ki eğer aşağıdaki sayı, şu aşağıdaki sayı, şuradaki sayı küçülürse onun üssü büyür diyor. Aşağıdaki sayı küçülürse onun üssü büyür. 30'dan bir basamak sola giderek 3 olmuş. Ben ne yaptım? Onun üssünü bir basamak büyüttüm. Bak ne kadar sola gittim? Bir basamak sola gittim. Onun üssünü de bir basamak büyüttüm. Bu. Bir basamak gidersen bir basamak büyütürsün. Tamam. Olay budur. Bakalım buradakini de tersine çevirelim. Aşağıdaki de tam tersi. Alttaki sayı bu sayı buradan buraya geçerken yani büyürse onun üssü küçülür. Yani bir yazalım şöyle. Diyelim ki şöyle 1, 2, 3 yazalım çarpı 10 üzeri 5 yazalım. Eşittir neye? Bu sefer de 2 basamak büyütelim. 2, 3, 0, 0. Üst ne oldu? Sen 2 basamak büyüttün mü bunu? Büyüttüm. Üst ne oldu? 2 basamak küçülecek. 5'ti. 3 olacak. 2 basamak küçüldü. Bunun mantığı da bu. Alt taraf büyüdü mü? Onun üssü küçülecek. Mantık anlaşıldı mı? Alt taraf büyüdü. Üst taraf küçülecek. Tabii alt tarafı ne kadar büyütürsen onun üssü de üst taraf, onun üssü de o kadar küçülecek. Ne kadar büyüttüysen o kadar küçülecek. Bu kadar. Bu ipucunu kullan. Dikkat et. Evet.
Şimdi bilimsel gösterime geçiyoruz. Bilimsel gösterim, bir sayı 1 ile 10'un arasındaysa mutlak değeri ve o sayı A ile gösteriliyorsa A çarpı 10 üzeri n şeklinde de gösteriliyorsa bu bilimsel gösterim oluyor. Yani biraz toparlayayım şunu. Daha düzgün bir ifadeyle. A bir sayı, reel sayı. Bu A mutlak değeri 1 ile 10 arasındaysa ve A çarpı 10 üzeri n şeklindeki gösterimi bilimsel gösterim diyoruz. Mesela 3,6 çarpı 10 üzeri 4. 9,008 çarpı 10 üzeri eksi 2. İki örnekte de bakın 1 ile 10 arasında. Gördünüz mü? 1 ile 10 arasında. Bizim anahtar kelimemiz bu olacak. Aşağıdaki sayıları bilimsel gösterim şeklinde yazınız. Sizden bunu ister. Benim anahtarım ne? Burada az önce öğrettiğim şey var ya. Şu. Benim anahtarım bu. Şu ikisi. Yani ne? Sayım büyürse şuradan sayım büyürse onun üssü küçülecek ne kadar büyürse. Sayım ne kadar küçülürse onun üssü o kadar büyüyecek. Şimdi şöyle yapalım. Eşittir diyelim. Tesadüfen 123'ü yazmışız. 123 çarpı 10 üzeri 2. Şöyle yapalım. 123'ü 1 ile 10'un arasındaki bir sayı yapalım. 1,23 olur. 1,23 oldu. Kaç basamak sola gitti? Hop 1, hop 2. Virgülü çaktık buraya. Ne oldu? 2 basamak sola gitti. 2 basamak sola gitti. 123 iken 1,23 oldu. Hangisi daha büyük? Sola gidince sayı küçülür. Hangisi daha büyük? 123 daha büyük. Sola gidince sayı küçüldü. O zaman ne olacak? Üst büyüyecek. 2 büyüyecek. Şu pardon. Sayı küçüldü. Üst büyüyecek. Tamam. Geliyoruz buna. Bunu 1 ile 10 arasında yapacağım. Şuraya koyacağım 1 ile 10 arasında. Kaç basamak sağa gittim? Sağa gidince bu arada sayımız büyüyor. 1, 2, 3, 4. 4 basamak sağa gitti. Yani 3,7 oldu 4 basamak sağa giderek. Ben o zaman hangi kategoriye girdim? Şu kategoriye girdim. Sağa gitti ya. Sağa gitti. 4 basamak büyüdü. Üst 4 basamak küçülecek. Ne oldu? 7 oldu. Bitti.
Eşittir. Sıradaki örnekte ne olacak? Bunu 4,5 şeklinde yazacağım. 1 ile 10 arasında. 4,532. 4,5 değil pardon. 4,532. Ne oldu? Sola gitti. Sola gidince ne olacak? Sayımız küçülecek. Şuradaki örnek. Şuradaki. Buradakini uygulayacağız. Evet, sayımız küçüldü. Sayım küçülürse onun üssü büyür. Ama burada bir tuzak var. 4,532 kaç basamak sola? 3 basamak. 3 basamak artacak yani onun üssü. Eksi 4. 3 basamak arttı. Eksi 7 artı 3 ama. Şuradan bahsediyorum. Eksi 7 artı 3 ne oldu? Eksi 4 oldu. Şundan dolayı bakın. Burası eksi 4 oldu. Haberiniz olsun. Evet. Anlaştık mı? Bunu mutlaka ama mutlaka kullanıyoruz. Mutlaka ama mutlaka derslerimizde bilimsel gösterimde çok büyük çok küçük sayılarda uyguluyoruz. Sizi hayatınızı kurtaracak bir ipucu diyoruz. Devamı için takipte kalıyoruz. Abone oluyoruz. Bildirimleri açıyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni nesil soruların devamı gelecek. Konu anlatımların devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.